D ve E sınıfı sürücü belgeleri rafa kalkıyor. Türk sürücülerin Avrupa Birliği ülkelerinde sıkıntı yaşamasına neden olan dokuz ayrı ehliyet sınıfı on yedi ayrı sınıfa çıkıyor. Yeni sürücü belgeleri A bir, A iki, A, B bir, B, B E, C bir, C bir E, C, C E, D bir, D bir E, D E, F, G ve K sınıfından oluşacak. Aday sürücülere K sınıfı sürücü belgesi verilecek. Düzenlemeyle artık alınan ehliyetler ömür boyu geçerli olmayacak. M, A bir, A iki, A, B bir, B, B E, F ve G sınıfı sürücü belgeleri on yıl, C bir, C bir E, C, C E, D bir, D bir E, D ve D E sınıfı ehliyetler beş yıl geçerli olacak. Yenilenen sürücü belgeleri için harç alınmayacak, sadece belge parası alınacak. yirmi beş milyon altı yüz yirmi altı bin üç yüz seksen üç kişinin sürücü belgesi beş yıl içinde yeni sınıf ehliyetlerle değiştirilecek. Geçerlilik süreci dolan sürücü belgeleri geri alınacak. Süresi dolmuş ehliyetleri kullanan sürücülere üç yüz kırk üç T L para cezası yazılacak. Motorlu bisiklet ve motosiklet kullananlara verilecek M, A bir ve B bir sınıfı sürücü belgeleri için aranan yaş şartı on yediden on altıya çekildi. Her sınıf sürücü belgesiyle moped olarak bilinen motorlu bisikletler sürülebilecek.